Arkadaşlar herkese merhabalar. Amaroklarımız için araçlarımızda gördüğünüz gibi bu şekilde kasa kenarlarımız boş duruyor. Kasa kenarlarımızın buraların tahriş oluyor, görüyorsunuz. Bu tahriş olan yerlerimizi güzel yine kapatmak için kasa kenar plastiklerimiz stoklarımızda mevcuttur. Şimdi kasa kenarlarının bakın deforme oluyor buralar, boyalar. Evet, buraların çizilmemesi için, araçlarımızı koruma altına alabilmek için kasa kenar plastiklerinin sizlere montajını ve nasıl durduğunu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, içeride gördüğünüz üzere buradaki kırmızı bantlarımızı öncelikle açıyoruz bu şekilde. Bantlarımızı tek tek açıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi belli noktalara Dyson sıkıyoruz. Çünkü bu araç normalde 3M bantıyla da tutuyor ama Dyson'la daha sağlam ve sağlıklı oluyor. Evet, direkt getirip yerine bırakıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Evet, görüyorsunuz. Aracımızın kasa kenarı ilk günkü gibi tertemiz. Deforme olmaması için sağ tarafın montajını yapmış bulunmaktayız.
Zaten bunlar.
Evet, görüyorsunuz arka bagaj kapağımızın da montajını yapmış bulunmaktayız. Tekrardan aracın sol tarafını da bu şekilde komple Amarok aracımızın kasa kenarlarını gayet başarılı bir şekilde montajını yapmış bulunmaktayız. Evet, arka bagaj kapağımız ve sağ tarafı. 3 parça kasa kenarı, Amarok kasa kenarı 3 parça. Evet.